Mağazamıza gelen paketlerin, yani araçlardan teslim aldığımız çuvalların içerisindeki ürünlerin mağazamızın stoğuna dahil edilmesi işlemine kargo içerik kabulü diyoruz. Buna daha önceden liste kabulü diyorduk. Kargo içerik kabulünü şu ekranda gördüğünüz kargo içerik işlemleri sayfasıyla yapıyoruz. Bu sayfayla yaptığımız başka bir işlem daha var. Onu sonra anlatacağım. Bu sayfayı şu kargo menüsünün altındaki ilgili butona tıklayarak açabiliriz. Şimdi bu sayfayı incelersek 3 bölümden oluşuyor. Şu kargo teslim alma sayfasıyla mağazamıza teslim aldığımız paketler. Bir önceki videoda bunları teslim almıştık. Tüm teslim aldığımız paketleri burada görebiliyoruz. Paketi teslim almak ayrı, paketin açımı ayrı bir işlem, paketin içeriğinin kabul edilmesi ayrı bir işlem. Paketin içeriğinin kabul edilmesiyle şuradan o paket düşüyor artık gündemden. Ama kargo içerik kabulüne kadar bir dizi işlemlerden geçiyor. İlk başta paketi araçtan teslim alıyoruz. Daha sonra sistem onun içeriğini indiriyor. Daha sonra siz kendi okuttuğunuz şekliyle içeriğini, paketin içeriğini giriyorsunuz. Sonra indirilen içerikle sizin okuttuğunuz içeriği sistem karşılaştırıyor. Eğer bir düzeltme gerekiyorsa karşı tarafa bu düzeltme isteğini gönderiyor. Karşı taraf da düzeltmeye ya onay veriyor veyahut da red veriyor. Onun sonucuna göre de siz paketi kabul ediyorsunuz. Ama zaten gönderilen içerikle sizin açtığınız içerik aynıysa hiç karşı tarafa bir bildirimde bulunmadan siz direkt kabul edebiliyorsunuz. Şimdi inceleyelim. Şu paket kodunun üzerine çift tıklayarak o paketi aktif hale getiriyoruz. Bakın şurası çift tıklayarak getirdiğimiz yer. Paketin kodu buraya geldiği zaman artık bu paketle ilgili işlem yaptığımız anlamına geliyor. Ve dikkat ederseniz şurada paketin içeriğinin indirildiğini tıkla görebiliyorsunuz. Buna tıklayalım. Bakın indirilen içeriği buraya geliyor. Şu ikinciye tıkladığımızda gelmiyor. Yani bunu indirmek için senkronize et butonuna tıklayarak indirebiliriz.
Bunu niye indirmiyor? Karşı tarafta internet sorunu vardır. Bağlanamıyordur. Bir sıkıntı vardır. Ondan dolayı bir süre indiremeyebilir. Ama bu bir gün, iki gün sürerse bana haber edin. Şu numaralı paketin içeriğini indiremiyoruz diye. Çünkü içerik indirilmeden içeriğin kabul edilmesi mümkün değil. Çünkü sistem gönderilen içerikle sizin aldığınız içeriği karşılaştıracak. Bir tutarsızlık varsa bunu düzelttirip o şekliyle kabul etmeniz gerekiyor. Şimdi gelen paketlerin üzerindeki etiketle şu sayfayı bir karşılaştıralım. Bakın, şu gelen paket, şu da bizim sistemimizde gördüğümüz şey. Çift tıklayalım. Paketi buraya getirdik. İçeriğin şeyle çuval etiketi, yani paket etiketiyle kıyaslayalım. Bakın şurada paketin altındaki içerik 11 11 0'a 1 11 11 2'ye 8. Aynı içerik burada da var. İkinci pakete bakalım. Burada da ikinciyi tıklayalım. İkinci pakette daha sistem tarafından indirilmemiş ama size gelen paket etiketi üzerinde içeriğini görebiliyoruz. Ama henüz daha indirememiş. Üçüncüye de bakalım. Paket etiketindeki içerik bölümüyle indirilen paket içeriğinin aynı olduğunu fark etmişsinizdir. Şimdi bundan sonraki yapacağımız işleme geçmeden önce bu sayfayı iyice anlamanızı istiyorum. Basit bir sayfa. Aşağıda hep iki buton var. Ve şuradaki buton yapılacak bir sonraki işlemi yapacağımız buton. Şu da senkronize et butonu. Yani son durumu, paketlerle ilgili son durumu senkronize edebileceğimiz yer de burası. Bir de şu paketlerin şuradan bir takım seçenekler var. Seçenekleri de daha sonra inceleriz. Ama en kapsamlı olan şu tüm paketleri seçelim şimdilik. Şu paket açımını bir sonraki videoda göstereceğim.